Herkese selamlar arkadaşlar. Yağmurlu bir Belgrad akşamından sizlere video çekiyorum. Yeni içerik üretmeye başladım. Bu yüzden beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Size daha faydalı bilgi aktarmaya devam edebilirim. Beğenip abone olursanız. Şimdi arkadaşlar birkaç kişi, birkaç arkadaşımız daha doğrusu bana Instagram'dan yazmışlar. Neden seninle oraya gelelim? Bir sürü kurumsal firma varken neden seni seçelim diye. Ayrıca buradaki kazançlarımızı sormuşlar, çalışma şartlarımızı sormuşlar. Hepsiyle ilgili bilgi vereceğim size. Şimdi ben kendi çalışma saatlerimden bahsedeyim. Ben burada on iki saat çalışıyorum. Günlük otuz bir otuz iki paket atıyorum. yedi gün çalışıyorum. Ve otuz bir otuz iki paketin bana günlük kazancı ortalama seksen doksan euro bandında. Tabi bu gittiğiniz mesafeye göre değişiyor. Nasıl çalışıyorsun, ne kadar kazanıyorsun, aylık kazancın nedir gibi. Bunu şöyle kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar haftalık iki yüz on beş paket atmanız gerekiyor bonus yakalamak için. Haftalık iki yüz on beş paketi de ben günlük on iki saat çalışarak günlük otuz bir paket atarak yapabiliyorum. Bunun karşılığında aldığım bonus yaklaşık yüz seksen yüz doksan euro civarında. Günlük ortalama kazancım otuz bir pakete seksen doksan euro dedim. Ayrıyetten her gün bu paket atarsanız seksen doksan euro bandında yaparsanız ortalama yirmi bir bin bonusunu da yediye böldüğümüzü düşünürsek ortalama yüz yüz on euro bandında para kazanıyoruz. Ben arabayla çalışıyorum ve rahatlıkla bunları yapabiliyorum. iki yüz on beş paket bonusunu yakalarsanız haftalık kazancınız ortalama yetmiş bin dinar ile seksen bin dinar arasında değişiyor. Yani altı yüz elli euro ile yedi yüz euro arasında değişiyor diyebilirim size. Bunu dörde ortalama haftalık yedi yüz euro para kazandığınızı farz edelim. iki bin sekiz yüz euro aylık para yapar. Ve aylık giderleriniz maksimum iki yüz euro ev kirası, üç yüz üç yüz elli euro arası ev, araba kirası ve yemeniz, içmeniz, benzininiz. Ortalama olarak size net kafanızda soru işareti kalmaması için söylüyorum bunu. Bir haftalık kazancınız sizin benzin, yakıt, yeme, içme, işte sigara vesaire vesaire bütün giderleriniz, ev ve araba giderleriniz dahil olmak üzere bir haftalık kazancınız buraya gidiyor. Geriye kalan para ise size kalıyor. Yani minimum, hadi çok iyi piştiğinizi farz edelim. Size minimum bin sekiz yüz bin yedi yüz euro bandında tertemiz bütün masraflarınızı çıktıktan sonra elinize para kalıyor. bin sekiz yüz euroyu da Türkiye şartlarında hesaplarsak yetmiş seksen bin lira civarında para yapıyor. Tabii ki buraya gelip çalışmanıza bağlı bu şartlar. Yani ben Türkiye'den buraya benimle birlikte gelen arkadaşlardan ben işte günlük abi yetmiş beş paket atıyorum Trendyol'da vesaire deyip buraya gelip günlük otuz pakete atamayan insanları tanıyorum. Ondan sonra da burayı kötüleyip çıkıp gidiyorlar. Yani bu tamamen sizin çalışma performansınıza kalmış bir şey. Siz çalışmazsanız hiç kimse gelip sizin cebinize para koymaz. Bu birinci soruydu. İkincisine geçecek olursak, neden seninle gelelim? Senin bize nasıl artıların, nasıl eksilerin olacak sorusuna gelecek olursak. Şimdi arkadaşlar daha kurumsalları tercih etmeyi düşünüyorlar sanırım dolandırılmamak açısından. Ama burada dolandırılma gibi bir mevzu yok. Çünkü biz sizden ön para iste-, önden para istemiyoruz. İşte, e, bize bu kadar gönderin, biz sizin işlemlerinizi başlatalım demiyoruz. Tamamen siz buraya çıkıp geliyorsunuz. Biz sizi havalimanından alıyoruz. Hostele yerleştiriyoruz. Sonrasında arabanızı altınıza veriyoruz. Sonrasında, e, beyaz kağıt olsun, sim kart olsun bunları hallediyoruz. Ve acente için, e, çalışacağınız acentenin hesap bilgilerini size veriyoruz. Bir gün, iki gün size bağlı ne kadar isterseniz eğitim alıyorsunuz. Bu eğitimden sonra sizi işe başlatıyoruz ve sizden parayı sizi hostele yerleştirip altınıza araba vermeden talep etmiyoruz. Zaten gittiğimiz zaman hostelin ücretini de siz kendiniz ödeyeceksiniz. Arabanın kirasını da siz kendiniz ödeyeceksiniz. Hani aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalmayacak bununla. Düşünmez. Sizin cebinizi düşünmez. Adamların ortalama belirlediği bir ücret vardır. <clears throat> Örnek veriyorum, aylık şey gelirken, e, bin beş yüz euro biz para alıyoruz gibi belirlemiş oldukları bir ücret vardır ve bu ücret karşılığında size yardımcı olurlar.
Size de buraya gelirken derler ki minimum üç yıllık, beş yıllık veya on yıllık pasaportunuz olmak zorunda. Siz de ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz buraya geleceksiniz diye on yıllık pasaport çıkartıyorsunuz Türkiye'den. Bunun fiyatı on dört bin lira. Yanlış bence. Neden yanlış? Abi ben böyle söylemiyorum size. Ben diyorum ki gelirken Türkiye'den altı aylık pasaport alın. altı aylık pasaportun ücreti Türkiye'de üç bin, üç bin beş yüz T L civarında. altı aylık pasaportunuzu alın. Buraya gelin. Burada başka şey, Büyükelçiliğe gidin. Büyükelçiliğe yeni pasaport başvurusu yapın. yüz elli euroya on yıllık pasaport veriyorlar burada. yüz elli euro dediğiniz para da yedi bin lira, sekiz bin lira civarında bir para. Türkiye'den üç bin liraya da altı aylık pasaport alsanız onun üzerine ekleyin. Yani maksimum size maliyeti on bin lira, on bir bin lira olacak. üç bin lira, dört bin lira fazladan para vermeyin diye biz bunları söylüyoruz size zaten. Artı Türkiye'den buraya gelirken uçak bileti almaya kalktığınız zaman en kötü şartlarda dört bin lira ile altı bin lira arasında buraya uçak bileti alıyorsunuz. Ben bu uçak biletini de size diyorum ki kardeşim buradan gelir buraya gelirken Makedonya Üsküp'e geç Türkiye'den. Çünkü Makedonya'nın bilet fiyatları yarı yarıyadan fazla fark ediyor. Türkiye'den Makedonya'ya uçak bileti bin sekiz yüz euro ile iki bin, şey, bin sekiz yüz T L ile iki bin iki yüz T L arasında değişiyor. Sonrasında eğer ki İngilizcem varsa Üsküp üzerinden buraya seni BlaBlaCar'la getiriyorum. Yok benim İngilizcem yok vesaire diyorsanız da sizi otobüsle getirtiyorum. Otobüsün Makedonya'dan buraya fiyatı bin iki yüz T L ve dört saat sürüyor. Yani daha ucuza buralara gelmek varken bizi neden tercih etmeyin abi? Niye cebinizden beş bin lira, altı bin lira, yedi bin lira fazla para çıksın? Biz sizin cebinizi düşünüyoruz. Size elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmak istiyoruz. Buraya kendi başınıza da çıkıp gelebilirsiniz. Burası pasaportla gelinebilen bir ülke. Ama ben burada havalimanında adamın elinden parayı alıp havalimanından hostele yerleştirip çıkıp gidenleri gördüm. Adam bütün parasını vermiş adamlara çalışmak için ve bir buçuk ay burada sırf işte o adam ona araba getirecek, e, işe başlatacak ümidiyle adamı bekliyor. Bir buçuk ay. Biz bunları yapmıyoruz. Biz size işe geldiğiniz zaman buraya ertesi gün veya bir sonraki gün bütün işlemleriniz bitmiş bir şekilde size hesabınızı teslim ediyoruz ve işe başlatıyoruz.
Bu yüzden bizi tercih etmelisiniz diye düşünüyorum. Bizim her şeyimiz çünkü şeffaf, kimseden kaçtığımız yok, göçtüğümüz yok. Ve burada biz de sizler gibi emekçi insanlarız. Biz de emek veriyoruz. Bizim sizden, sizin üzerinizden yüz, yüz, yüz elli euro civarında para kazanıyoruz. Ama kardeşim biz sizin burada yeri geliyor geldiğiniz ilk gün biz kendi saatlerimizi, slotlarımızı hepsini kapatıyoruz. Ve size yardımcı olmak için bütün gün sizinle birlikte vakit geçiriyoruz. Hem işi öğretiyoruz hem yapılacak eksikleri yapıyoruz vesaire vesaire. Buraya geliş ücretini söylüyorum ben sizlere. Totalde sizin buradaki masrafınız bin bin yüz euro arasında diyeyim. bin elli euro yapıyor da bin bin yüz euro arasında diyeyim ben size. bin yüz eurodan sonrası da sizin kendi giderleriniz. Yani zaten işe başladığınız zaman yirmi gün içerisinde, yirmi gün sonra daha doğrusunda maaş alacaksınız. Yani cebinizde minimum iki yüz euro da para olması gerekiyor ki hem yakıt hem yeme içme, işte sigaranız vesaire bunları rahatlıkla çevirebilin diye. Totalde buraya bin iki yüz bin üç yüz euro parayla geldiğiniz zaman çok rahat bir şekilde yirmi gün burada çalışıp maaşınızı alabiliyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Daha uzun ve daha detaylı bilgili, e, bilgiler gelmesi için, videolar gelmesi için lütfen abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Sizden tek ricamız budur. İyi akşamlar.